Merhaba arkadaşlar. Ee, son zamanlarda popülerleşmeye başlayan Web üç nokta sıfır coinleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Web üç coinlerini şu şekilde listeleyebiliriz. Ee, market cap'larına göre burada bir listelemesi var. Ee, bu listede yaklaşık olarak kırk yedi adet coin görünüyor. Ben hepsini anlatmayacağım. Yatırım yapmayı düşündüğüm ve yatırım yaptığım paralar hakkında sizlere bilgi vereceğim. Buradan şöyle geçelim. L P T yani e, Livepeer. Livepeer önce nasıl bir e, hizmet e, alanına sahip ona bakalım. Livepeer, Livepeer video geliştiriciler için bir pazar sunuyor arkadaşlar. Şimdi paranın hakkında çeşitli e, şeylere baktığımızda, bilgilere baktığımızda şu anda e, para yirmi sekiz dolar olarak görünüyor. Ve Eylül ayı kapanışı yaklaşık olarak on yedi dolar. E, tüm zamanlarda baktığımızda ise e, para şöyle bakalım. İşte iki bin yirmideki fiyatları ve A T H'sini de şu noktadan bakıyoruz. otuz dokuz dolar olarak görünmekte. Ne zaman? yirmi dokuz Mart iki bin yirmi bir tarihinde otuz dokuz dolar olarak bir A T H yapmış. Peki L P T'nin, e, şöyle baktığımızda, peki L P T'nin piyasadaki dolaşımına baktığımızda maksimum, e, yirmi iki bin dokuz yüz, yirmi iki milyon dokuz yüz elli bir bin adet olacağı görünüyor. E, bu adete göre fiyatının çok düşük noktalarda olduğunu görüyoruz. E, aynı zamanda Livepeer yani L P T'nin arkadaşlar Grayscale tarafından, e, L, e, L P T üzerinde bir trust kurulduğu ve, e, yakın zamanda L P T yatırımı içinde bir açılımda bulunacağı düşünülüyor Grayscale'ın. O yüzden ben ilk yatırımımı L P T'ye yaptım. Daha sonra baktığımızda file, fil var. File bak, bunlar fil ise merkezi olmayan dosya depolama ve veri yönetimi üzerine çalışan bir, e, sistem. Yine şöyle baktığımızda, şöyle tüm zamanları aldığımızda A T H'sini görebiliyoruz. A T H'si iki yüz altmış üç dolar. Şu anki fiyatı altmış dolar. Ee, Eylül ayında yine altmış dolar civarında kapatmış. Buna da aynı şekilde şeyden baktığımızda, sile baktığımızda yüz on sekiz milyon adet görülüyor piyasada. Bu da güzel bir adet sayılır. Sayı ve fiyat farkı olarak baktığımızda, e, ortalama diyebileceğimiz bir noktada. Bir sonraki para ise The Graph yani G R T. G R T de aynı şekilde Filecoin gibi merkezi olmayan dosya depolama ve veri yönetimi için kullanılan bir sistem. Ee, burada da baktığımızda yine fiyat noktasında fiyat noktasında A T H'sini ne zaman yapmış? Bakınız yirmi sekiz Aralık'ta yapmış ve A T H'si kırk üç sent olarak yapmış. Şu anki fiyatı Şöyle pardon, yanlış baktım. A T H'si iki nokta yetmiş iki sent olarak yapmış. Şu anki fiyatı ise doksan sentlerde gezmekte. Ee, Eylül ayını altmış beş sent civarında kapatmış. Adetine baktığımızda piyasadaki on milyar, e, on milyar adet görünüyor. Total olarak baktığımızda on milyar adetin yüzde kırk yedisi dolaşımda olarak görünüyor. Bir sonraki paraya geldiğimizde Helium H N T. Helium ne iş yapar? Helium e, merkezi olmayan açık bir kablosuz ağdır. Yani bir ağ sistemi üzerine kurulmuş Helium H N T. H N T'nin şöyle yıllık bazda şu anda A T H noktasında olduğunu görüyoruz. Geçmiş noktasına baktığımızda, şöyle baktığımızda on yedi nokta otuz dolar ile Eylül ayı kapanışını yapmış. Buradan da baktığımızda H N T'nin yani Helium'un iki yüz yirmi üç milyon adet olduğu ve bunun yüzde kırk beşinin piyasaya sürüldüğünü görüyoruz. Tekrar L P T'ye geldiğimizde L P T'de piyasaya sürülen para neredeyse yüzde doksan ikiye ulaşmış. Yani, e, piyasaya dışarıdan para sürüp fiyatını düşürme ihtimalleri yok. Ekip açısından baktığımızda çok fazla düşüremezler. E, bu saydıklarım içerisinde en çok güvendiğim para L P T olarak görüyorum. Bunların sebeplerinden birisi de Grayscale'ın işin içinde olmasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Detaylı bilgilendirme için Telegram kanalından bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.